Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz her zamanki gibi enerji kartları seçiyorum arkadaşlar. Kehanet kartları. Daha sonra tarota geçeceğiz açıklama olarak. Sabır ve planlama kartı. Bunu tarot destesindeki tılsım yedilisi olarak açıkçası yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir konuyla ilgili meyveleri toplamak için karşı taraftan gelecek adımlar, verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilmek için sabırla bekleyebilirsiniz. Daha planlı ve programlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu konu her neyle ilgiliyse arkadaşlar. İkinci kartınız Zafer kartı. Özellikle bir konuyla ilgili bir tartışma olabilir, bir plan proje olabilir, bir duygusal ilişki olabilir. Bu konuyla ilgili bir zafere ulaşmak ve istediğinizi elde etmek durumunuz söz konusu olacak önümüzdeki günlerde. İki tane 7 de yan yana çıktı bu arada. Belki de uzun zamandan beri sabırla beklediğiniz konuyla ilgili de birçoğunuz zafer elde edebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü kartımız arkadaşlar Boğaz çakrası. Boğaz çakrası genel itibariyle kendini ifade edebilmekle ilgili bir karttır. Çekinmeden, korkmadan, düzgün bir şekilde, açık bir şekilde, saklamadan vesaire vesaire. Bunu size karşı bir yapabiliyor olabileceği gibi siz de bir konu hakkında görüşlerinizi savunmak, duygularınızı açıklamak, daha net bir şekilde karşı tarafa duygularınızı açıklamak gibi bir durumunuzda başarılı bir şekilde meramınızı tabiri caizse anlatmak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. İkinci 5 günlük döneme bakacak olursak arkadaşlar, Taç çakra kartımız. Bu şu demek, düşünmek, bilgelik vesaire ile ilgili bir karttır. Bu en üst noktadaki nasıl söyleyebilirim, çakradır. Dediğim gibi mantıklı düşünebilmek, öngörülü olabilmek, belki yine aynı şekilde planlı ve programlı, dengeli bir şekilde düşünmek, taşınmak ve bu neticede karar verebilmek gibi enerjinizin de bu dönem nasıl söyleyebilirim, etken olduğuna şahit olabileceksiniz. Bu arada bu da 7 ile yine anlatılmış bir kart. Hemen onu da geçelim. Sıradaki kartımız arkadaşlar, o süper.
Aşk başlıyor kartı. Yalnız olan arkadaşlarımızın yeni bir ilişkiye başlama, en azından böyle kalbinizde, midenizde kelebekler uçuşturacak biriyle belki tanışmak, bakışmak vesaire olabilir. Yani herkesin ilişki derecesi farklı farklıdır. Bugün tanıştığınız biriyle yarın tabii ki evlenmezsiniz vesaire ama aşkta yeni bir başlangıç. Bunu da kupası olarak açıkçası yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir teklif alabilirsiniz. Erkekseniz belki de bir teklif götürebilirsiniz. İlişkinizi bir üst aşamaya çıkarmak durumu söz konusu olabilir. Duygusal manada aşk başlıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Aldatıcılık ve kıskançlık kartı. Şimdi bir olay, durum ya da enerji var arkadaşlar. Bu durum ya da enerji ya da olay göründüğünden çok farklı ve bir maske takıyor. Aldatıcı davranmaya çalışıyor, uyanık davranmaya çalışıyor. Ya duygularını göstermeyen bir kişi olabilir bu. Size yanlış bir ürün satmaya çalışan bir internet sitesi olabilir vesaire vesaire. Buna zaten daha sonra bakacağız ama böyle bir göründüğü gibi olmayan ve maske takan bir durum ya da enerji kişi söz konusu. Son 5 günlük döneme bakalım. Duygusal kayıp. Bunu da kupa beşlisi olarak yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu üç kart birbirleriyle bağlantılı olabilir. Yeşil ağırlıklı, yeşil bir kart ve burada da adamın kıyafeti vesaire yeşil. Bazılarınız için bu üç kart birbirleriyle bağlantılı olabilir ve geliş sırası zaten 1, 2, 3 şeklinde. Ya da bu tamamen başka herhangi bir bağımsız bir konuyla da ilgili olabilir ama bir pişmanlık, bir vicdan azabı ya da duygusal manada kaybettim, eyvah gitti vesaire. Belki sürekli başlayan ama bazen size böyle hissettiren, bugün böyle hissettirip yarın çok mutlu eden, böyle dengesiz bir ilişki yaşayan arkadaşlarımız da olabilir. Dediğim gibi bu üç kart birbirleriyle bağlantılıysa ama dediğim gibi tamamen bu iki karttan bağımsız, bu karttan bağımsız bir kart da olabilir bu. Duygusal manada dediğim gibi bir olduramamışlık hissi, melankoli vesaire söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Sondan bir önceki kart akıllıca seç kartı. Yine 7. 7 çok ağırlıklı, bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şu ana kadar bir de son kartım kaldı. 1, 2, 3, 4. 7 numaralı, ne 4'ü? Bir dakika, 1, 2, 3, 4 ve 5. 7 numaralı kartınızı seçtim. Bana açıkçası biraz enteresan geldi. Bu dönem 7 hayatınızda çok etken olabilir. 7 sayısına dikkat etmek isteyebilirsiniz belki. Dediğim gibi bu belki bunu kupa yedilisi olarak da yorumlayabilirsiniz. Normal tarot destesindeki seçeneklerinizin çok fazla olduğunu düşünebilirsiniz. Kafanızı karıştıran bir noktaya odaklanmanızı engelleyen bir takım uğraşmanız gereken durumlar söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, taliplerinizin çok olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bir taraftan hayatınızdaki kişi sizden ilgi beklerken bir taraftan uğraşmanız gereken birden fazla konu olabilir. Yani neyi seçeceğinize, neye ağırlık vereceğinize Bilge bir şekilde karar vermenizi tavsiye ediyor kartlar size, bir kafa karışıklığı gözüküyor. Son karta bakalım. Evet. Buna refah diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir yerden bir paranız olabilir. Yaptığınız bir işle ilgili bir verim alabilirsiniz. Bolluk, bereket başlıyor diyor kart size baktığımız zaman. Ama dediğim gibi 5 tane 7 çıkması şu kadar kart, 9 tane kart seçtim değil mi? 3, 6, 9, evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane 7 çıktı. 7 sayısına bu dönem dikkat etmek isteyebilirsiniz belki bazı arkadaşlarımız. Şimdi tarota geçelim. Şu sabır ve planlamaya bakacağım. Önce tabii bir genel şöyle karıştıralım. Başak Burcu genel. Şimdi bir kalp kırıklığı ile ilgili bir durum bu arkadaşlar. Birçoğunuz için duygusal manadaki bir kalp kırıklığı olabileceği gibi, kimin yani bir ilişkiyle ilgili olabileceği gibi, kiminiz için herhangi bir konuyla ilgili yaşadığınız bir kalp kırıklığı, işlerin yolunda gitmemesi vesaire. Ama genel itibariyle ilişkilerle ilgili. Bu yaşanılan kalp kırıklığı ile ilgili tılsım yedilisi pozisyondasınız. Yani sabırla beklemek, planlı ve stratejik hareket etmek, karşı taraftan adım beklemek gibi bir enerjiniz söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, o bana adım atsın. Örnek veriyorum, o bana çıkma teklif etsin, o özür dilesin vesaire vesaire gibi böyle bir daha böyle olayların gidişatını zorlamadan, karşı tarafa da baskı yapmadan ya da çok fazla istekli gözükmeden daha sabırlı ve planlı ve projeli hareket edebilirsiniz. Hayatınızın bu döneminde özellikle bazılarınızın belki de olabilir. Bu şu anda barışma vesaire imkanı olmayabilir ama hayatınızın kontrolünü elinde tutarak her şey iyi olacak, her şey düzelecek şeklinde sabırlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Planlı bir şekilde hareket edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Zafere bakalım. Evet. Şimdi özellikle ego mücadelesi, kavga, çatışma ve tartışma ortamı diyebiliriz bunu arkadaşlar. Kılıç beşlisi kartı. Böyle bir ortam içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir kişi ya da kişilerle, birden fazla kişiyle de böyle bir ortamda veya kavganız veya durumunuz ya ego mücadeleniz söz konusu olabilir. Bu tartışma ya da kavga ya da ego mücadelesi her neyse bundan başarıyla çıkacak, zaferle çıkacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. Hemen şöyle göstereyim, kılıç beşlisi. Boğaz çakrasına bakalım.
Şimdi bu uzun zamandan beri arkadaşlar, belki de bir süreden beri bilmiyorum. Bir geçmişi var gibi gözüküyor ama. Bir kaygı bozukluğunuz var. Geceleri uyuyamamak, fazlasıyla kendisini endişeye zerk olmak vesaire vesaire vesaire. Ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl işin içinden çıkacağım, ne söyleyeceğim, ne yapmalıyım, ne etmeliyim, nasıl hareket etmeliyim gibi gibi. Böyle bir enerji söz konusu. Bu durumla ilgili belki bu bir kafanızdan geçenleri, duygularınızı, düşüncelerinizi, isteklerinizi karşı tarafa aktarmakla ilgili yaşadığınız bir kaygı bozukluğu ve zorluk olabilir. Bununla ilgili bir olumlu manada gelişme yaşayabilirsiniz ve bu sizi kaygılandıran, endişelendiren durumla ilgili karşı tarafa ben bunlardan rahatsızım, bunlar beni üzüyor vesaire gibi bir rahat bir şekilde, daha doğrusu açık bir şekilde bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Aşk başlıyor'a bakacağım. Kılıç altılısı. Şimdi arkadaşlar, şimdi iki tane senaryomuz var. Ya bir durumdan, kişiden, bulunduğunuz şehirden, bulunduğunuz işten uzaklaşıp yeni bir hayata başlamayı tercih edip yeni bir aşkla karşılaşabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız da sevdiği insanla birlikte ya da sevdiği insanla birlikte olabilmek, bir şeyleri başlatabilmek için bir şeylerden uzaklaşmayı tercih edebilir. Örnek veriyorum. Aileyi geride bırakmak. Aman ailemize hani sahip çıkalım, tabii ki geride bırakmayalım ama sadece anlaşılması açısından örnek veriyorum. Ya da ayrı şehirlerdesinizdir. Bu aşkı başlatabilmek, oldurabilmek için onun olduğu şehre gitmeniz gerekebilir. Bir şeylerden uzaklaşmanız gerekebilir. Ya da mantıklı bir şekilde karar verebilmeniz için bu uzaklaşmayı belki de birbirinizden yaşamanız gerekebilir. Ama bu durum her ne olursa olsun bunun neticesinde aşk başlıyor. Yeni bir aşk başlıyor gibi gözüküyor. Yani yeni aşkı her zaman sıfırdan bir kişi olarak düşünmeyin. Dediğim gibi zaten bir şeyler hissettiğiniz ve ilişkiniz olan bir kişiyle ilgili belki evlilik kararı alacaksınız ve şehir değiştireceksiniz. Anlatabiliyor muyum? İlişkiniz seviye atlayacak vesaire, böyle de olabilir. Bakalım şu aldatıcı duruma, kıskançlığa, maskeye, sahte duruma.
Evet. Şimdi değnek beşlisi çıktı. Üst tarafta kılıç beşlisi kartı çıkmıştı arkadaşlar. Yani bir çelişkili durum var. Ya sizi sürekli çatışmalar içerisine sokmaya çalışan bir kişi var arkadaşlar. Ya siz de sürekli bir örnek veriyorum. Bu da sadece anlaşılması açısından ama siz kendi senaryonuzu buna uyarlayın. Bir kişi var. Size karşı duyguları var. Fakat kendi içerisinde yaşadığı çelişkileri saklamak adına tam olarak ne istediğini bilmediği için sizinle sürekli çatışma halinde olabilir ve size sürekli istemiyorum, etmiyorum vesaire gibi sahte bir maske takınabilir. Bunu her konuya senaryo uyarlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kişi hem kendi iç dünyası çatışma yaşıyor hem de sizinle sürekli çatışmalar halinde, çelişkiler halinde, çelişkili hareket ediyor ve göründüğü gibi olmayan aslında duyguları ya da düşünceleri var. Bakın olumlu ya da olumsuz. Bu kişiye dediğim gibi sahte bir maske takınıyor. Ve sürekli aranızda bir çatışma var. Enerjiler de çatışıyor olabilir. Yani hani dile getirilen bir kavga olmasa bile. Duygusal kayıba bakalım. Son 5 günlük döneme. Özellikle bakın burada da kart yeşil ve yeşil ağırlıklı. Ailevi bir meseleyle ilgili bir durum olabilir, söz konusu olabilir bu. Yuva ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Aile içerisinde ufak tartışmalar olabilir. Karı koca arasında kırgınlıklar olabilir. Bunu illa çok büyük olarak düşünmeyin. Çünkü bir tılsım olgusu, yani sağlam temelli bir yuva olgusu zaten var. Ya da sağlam temelli bir ilişki var. Bu kişiyle ilişkiniz ne durumdaysa, nasıl bir ilişkiyse. Fakat bu ilişki içerisinde dediğim gibi böyle bir kırgınlık olabilir, bir tartışma vesaire olabilir. Belki bu sürekli yaşanılan işte bu göründüğü gibi olmayan çelişki, çatışma vesaire durum bu aile içerisinde yaşanan ya da o ciddi ilişki içerisinde yaşanan bir durum da olabilir. Ama dediğim gibi aile içerisinde özellikle ciddi bir ilişkisi olanlar için yuva içerisinde biraz böyle bir kırgınlık vesaire olabilir. Bunun ne kadar boyuta gidip gitmeyeceğine sizin her zaman özgür iradeniz karar verir arkadaşlar. Akıllıca seç kartına bakalım. Evet. Şimdi bakın diyecektim ki şöyle ki arkadaşlar. Şimdi bu kartlar, pardon hangisiydi? Şu çatışma, çelişkiler, duygusal kayıp ve bunun açıklaması, aile kartı, ilişki kartı, yeşil yeşil vesaire. Bu kart bununla ilgili olabilir diyecektim ki size.
Aziz kartı. Şimdi bu bir yuva içerisinde yaşanan bir durumla ilgili akıllıca bir karar vermeyi gerektiren ve belki de artık son zamanlarda çok yaşanmış bir kavga, çatışma ve çekişmeyle ilgili olabilir. Yuvadan kastım ciddi bir ilişki olarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Sadece illa evlilik kağıdı üzerine düşünmeyin. Ya da evliliğe gidecek olan, neredeydi o? Tılsım onlusu. Bakın burada da yeşil, morun yanı sıra yeşil ağırlıklı yine var. Evliliğe gitme ihtimali olan ya da bu yönde bir isteğiniz olan bir ilişkiyle ilgili akıllıca karar vermenizi tavsiye ediyor olabilir kartlar size. Bu akıllıca karar illa bu kişiye güvenme vesaire değil. Bu kişiye karşı yaklaşımınızı da belki akıllıca seçmeniz gerekiyor. Üstüne gitmeli miyim? Sürekli talepkar mı olmalıyım? Olabileceği gibi. Bu kişi gerçekten benimle bir yuva kurmak istiyor mu? Ya da bu kişi benimle kurduğu yuvayı devam ettirmek istiyor mu? Ya da bu kişiyle kurduğum yuvayı devam ettirebilmek için nelerden uzaklaşmalıyız? Nasıl kararlar almalıyız? Gibi gibi gibi. Önemli olan burada ya da işim beni çok meşgul ediyor, o yüzden aileme vakit ayıramıyorum. Ya da ilişkime, en basitinden ilişkime vakit ayıramıyorum gibi gibi. Neyse bu durum, bununla ilgili akıllıca bir karar vermeniz ve kafa karışıklığından artık gerek sizin gerek partnerinizin ya da partner adayınızın kurtulması yönünde bir tavsiyede bulunuyor kartlar size. Son kartımız bolluk, bereket, refah başlıyor kartı. Bakalım. Özellikle arkadaşlar su grubundan eril bir enerji size bir şekilde bir teklifle gelecek. Birçoğunuz için bu bir duygusal teklif olabileceği gibi sadece bu kişinin karakteristik özelliğini vurgulayan bir durumda olabilir ama bu kişi bir teklifle geliyor. Özellikle birçoğunuz için tekrar ediyorum, duygusal ve romantik bir teklif. Ve bu teklif sonucunda bu ilişki, aranızdaki enerji, durum, belki bu yaşanan durumla ilgili bir özür vesaire adım olabilir. Bu bilemiyorum. Bolluk, bereket, refah bu ilişkiye dair önümüzdeki günlerde sizi bekliyor olacak gibi gözüküyor. Yine yeşille resmedilmiş bir ağaç var gördüğünüz üzere. Böyle bir teklif geliyor. Birçoğunuz için duygusal ve romantik bir teklif. Eğer böyle bir teklif değilse, maddi hayatla ilgili bir teklifse bu su grubundan eril bir enerjiden gelecek bir teklif. Ama en nihayetinde ilişkiyle ilgili o enerji ve durumla ilgili size bolluk, bereket ve güzel gelişmeler ve sağlam köklü temeller getiriyor olacak. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.